Stars oyunuyla karşınızdayım. Evet, bugün Squeak'le oynayacağız. Bugün yine oynamıştım. Şimdi arkadaşlar hemen Squeak'imizi seçiyoruz. Arkadaşlar bir sürü kostümü var ama ben giydirmiyorum. Bu daha tatlı oluyor. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar baş... Hemen şu kutuyu açarak başlıyorum. Neden bu yirmi can? Dynamike. Birini vurmuş da canı dolmuş. Evet arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım çünkü daha Aa, Edgar da var. Edgar her an uçabilir çünkü süper gücü var. Menzil uzatacağım. Evet Edgar arkadaşlar geldi. Üf git. Bak üstüme atlayacak. Benim üstüme atlayacak. Ben size demedim mi bakın üstüme atlayacak. Pata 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 pata. Hayır. Altıncım ne oldu? Aa, yedinci olmuşum. Arkadaşlar ama bu sefer şey karakteri hemen yapalım. Yeni seçelim arkadaşlar. Edgar seçelim. Çimenlere saklanacaksınız arkadaşlar. Tüyo. Çimenlere saklanın. Biri geldi mi hemen üstüne atlayın. Zaten Edgar bekledikçe kendi süper gücü doluyor. Hemen şuraya gireceğim. Mortis, Mortis. Mortis ve arkasında dalayım dedim. Yanında canlandı. Uf vurdum. Uf vurdum. Çok şaşırdım arkadaşlar. Kaybedeceğim sandım. Şunun üstüne uçacağım. This my... Allahu Ekber. Ben öldüm. <laughs> Öldüm yani arkadaşlar. Yedinci oldum. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Bunu arkadaşlar güzel bir şey seçeceğim. Knockout. Arkadaşlar Knockout çok güzel bir oyun. Yani çok severim. Bakın açıyorum arkadaşlar. Bir karakter seçiyorum. Onu da Amber seçeceğim. Amber seçip arkadaşlar soygun oynayacağım. Çünkü Amber soygunda çok iyi. Amber nasıl olduğunu gösterir. Ee, şey nerede? Arkadaşlar ya yokmuş. Düello oynasa. Düello da çok gıcık geliyor. Arkadaşlar tam kararımı verdim arkadaşlar. Tabii ki de knockout olsun. Çünkü çok eğlenceli. İnşallah karşımızdakiler kötü karakter olur yani.
Evet, kötü karakterler. mister Pis falan var bizde. Mister Pis pis. Ay ben boşuna ateşimi yakmışım. Canım doksan altı. Kazandık. Devam. Bakın şuradayım şimdi. Ember attım bakın. Lan Spike. Spike Allah. sekiz yüz kırk aldı canım. Özel gücüm doldu. Ama ya son kişi, onu da vuralım. Ah, kazandık. Arkadaşlar şimdi daha karakter seçelim. Şimdiki karakterimiz arkadaşlar Piper. Seç. Arkadaşlar bunda knockout oynamayalım çünkü şey olur. Düello da oynamayalım ya da arkadaşlar. Biz bunu ee, hesaplaşmada oynayalım. Tek hesaplaşma galiba. Merak ediyorum. Evet, tek hesaplaşma. Burada on vardı. Ay, inşallah kötü karakterlerdir. Benimki burada doldu. Uuu, ben buna pipi diyordum. <laughs> Arkadaşlar hemen şunlara vuralım. Pipi. Pipi diyorum arkadaşlar ben bunu arada bir. Pipi pipi. Al lan. Aa, Nani Sally. Nani'nin Sally hali sürümü var arkadaşlar. Ben kimseye vuramadım ki şu anda. Nani şuraya saklandı. Kör değilim Nani. Arkadaşlar ya çok kötü. Burada kimse yok ki. Boşuna sıkıyormuş. Bende de hep internet gidiyor diyor ya. Arkadaşlar bu ne? Siz de yaşıyor musunuz böyle bir olay? Allah! Lan biri geldi. Güzel menzilli bir şey olsun arkadaşlar yani. Güzel sıkan böyle bir şey olsun mesela. Ne bileyim, Squeak olsun. Squeak'le tek hesaplaşmada arkadaşlar çok iyiyim.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Allah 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 Allah. Yapıştırdım üstüne. Oley. Yaley yaley yaley. Yaley. Allah. Allah ya Rabbim. Oğlum ya kupam gidip duruyor arkadaşlar. Siz de bunu yaşıyorsanız yorumlara yazın. Ya, bu sefer onlar çift yapacağım. Çiftte daha da iyiyim. Çünkü iki kişi oluyoruz ya. Şimdi inşallah aynı Squeak çıkar arkadaşlar. İkimiz de Squeak olsak güzel olur. Ha. Bu neymiş lan? Bu hangisi bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Allahu Ekber. Sık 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 sık. Grom bu Grom. Grommuş. Hop hop hop. Bu Squeak'in bombaları çok... Lan bir Squeak daha. Sıktım ona bir tane. Şurada Allah Allah Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Menzili uzat. Menzil uzasın. Bomba sık. Arkadaşlar büyük bombamdan attım. La. Geberdik. İlk geberen takım biz olduk. Arkadaşlar çok güzel. Öneriyorum arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Çok seviyorum Squeak'i arkadaşlar ya. Sizin en sevdiğiniz hangisi yorumlara yazın arkadaşlar. yüz. Başla. Bugün günlük video yapma kısıtlamam dolmuş arkadaşlar. O yüzden daha video atamadım. Hatta bir... Aa, iki tane Squeak'iz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Edgar'a hemen sıkalım arkadaşlar. Sık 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 sık. Patladı. Evet, ben vurmuşum. Jimin Sabukuni yazıyor. Orada biri var. Orada birileri var kanki. Kanki orada birileri varmış. Allah sizin belanızı. Hop. Hop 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 hop. Bir Edgar daha. Arkadaşlar o Edgar galiba. Burada büyük kavga var arkadaşlar. Menzil uzat. Yaptım derken. Oha. La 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 la. Arkadaş Arkadaşlar aynı anda öldük ya. Bir daha oynayalım. Derken oynayamadık. Bir daha başladım.
Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. Daha bir sürü oyun oynayabilirim sizin için. Arkadaşlar A isminde biri geldi, bu ne? <laughs> Şu tur da bitsin, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sıkıldım. Uhuhu. Of ya, search'müş. Arkadaşım gebermiş direkten. Bi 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 bi. Öl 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 öl. Geber. Geberin lan. Squeakdo. Patla. Geber. Geber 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 geber. Uhu geberttim. Sen de geber. Geberin lan. Şuradaki sarılıya vuracağım. Gel lan buraya salak. Şalam dedim. Allah senin yapacağın işe. Squeako. Abi ne yapıyorsun? Burnuma geldi kör. <laughs> Arkadaşlar cidden bir yerime bastı. Karakterim dondu. Arkadaşlar orada sıkıştırdım birini. Amber mı o? Anne. Ay senin yapacağın işe takım arkadaşım. Neden gidiyorsun arkadaşım? Burada biri var galiba. Patla. Arkadaşlar çok korkuyorum, o yüzden arkadaşımı bekleyeceğim. Geldi. Sık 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 sık. Allah belanızı vermesin. Abu dumandan dışarı çıktım. Kanka direkten geberdin ha. Direkten canını beş yüz yetmiş sekiz yaptım. Allah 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 Allah. La ilahe illallah. Hala üç takım var arkadaşlar. Şunu geberttik. Lan. Evet biz kaldık. Şu sarı squeak var. Şunu vurduk mu oyun bitiyor arkadaşlar. Acele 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 acele. Oynuyorum. Çok yavaşladı bir anda karakterim arkadaşlar. Buna da vurduk mu? Oyun bizim. Ya nasıl ya? Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.